Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Videomu beğenerek kanalıma destek vermeyi de unutmayın lütfen. Abone olan ve destek veren herkese teşekkürler. 8 Ağustos Perşembe günü itibarıyla A101 mağazalarında ve online alışveriş platformunda araç içi hava şişme yatak 899 TL özel fiyatı ile satışa sunuldu. Bu kampanya, özellikle uzun yolculuklarda konfor arayan ve aracını kamp alanına çevirenler için oldukça cazip bir fırsat. Araç içi şişme yataklar, özellikle uzun yolculuklarda ve kamp yapmayı sevenler için oldukça pratik bir çözüm sunuyor. Bu yataklar sayesinde araç içinde konforlu bir dinlenme alanı oluşturabilir, uzun yol yorgunluğunu atabilir ve seyahatlerinizi daha keyifli hale getirebilirsiniz. Şişirilip söndürülebilme özelliği sayesinde kolayca taşınır ve az yer kaplarlar. Bu sayede hem aracınızda hem de kamp alanlarında rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ayrıca, farklı boyut ve özelliklerde üretilen birçok model bulunması, her türlü ihtiyaca cevap verebilmelerini sağlıyor. A101'in sunduğu araç içi hava şişme yatak, uzun yolculuklarınızı daha konforlu hale getirmek için tasarlandı. 135 x 85 x 43 cm boyutlarındaki yatak, hem alt hem de yan destekleriyle rahat bir uyku deneyimi sunuyor. Ürüne dahil olan 12 volt hava pompası sayesinde yatağı kolayca şişirebilir ve söndürebilirsiniz. 2 adet şişme yastık, konforunuzu artırırken, taşıma çantası ve tamir kiti ise pratik kullanım sağlar. Üstelik, ürün 2 yıl garantilidir.